Evet, yöresel yemeklerden, bugün yöresel çorbalardan arabaşı tavuk, arabaşı bir çorba yapacağız. Tavuklu bir arabaşı yapacağız. Arabaşı yöreden yöreye değişiyor. Genellikle av hayvanlarıyla yapılıyor. Ben bugün size tavuklu bir arabaşı ve hamurunu yapacağım. Öncelikle tavukları iki tane budu 1,5 litre suda haşlayarak bir fond ve tavuk haşlanmış tavuğumuzu çıkartmak için ilk işlemi yapmış bulunmaktayız. Evet, arabaşı çorbası için 2 kaşık tereyağı, arkadaşlar çok az yanmaması için sıvı yağ ekleyeceğim. Daha geniş bir tencere kullanırsanız daha iyi. Kenarları yanmaması adına kenarlarına da yağ indiriyorum. Evet, 2 kaşık tereyağı bolca verdik. 2 veya 2,5. Arkadaşlar silme değil tepeleme bir un vereceğiz ve kahverengi bir ruh oluşturacağız. Yani iyice ruhumuzu kavuracağız. Evet, neredeyse eridi. Gördüğünüz gibi. Sarı kaldı. Tereyağımız kıvamlı bir tereyağı. Bu yüzden bir kaşık daha ekledim. Tereyağının yağ yapısı ve protein yapısına göre un ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar sarı bir ruhumuz var. Kahverengi olana kadar karıştıracağız. Evet. Ruh bu kıvamdayken artık rengini değiştireceğiz. Biber salçası bir kaşık. Hatta 1,5 kaşık. Biraz bol olacak. Ekliyoruz. Bu süreçte bütün baharatlarını açmadan önce çorbayı ekliyoruz.
2 kaşık pul biberi, bir kaşık karabiber verdim. Bir kaşık da tepeleme toz biber veriyorum acısı. Bu çorbanın acısı yüksek olması gerekiyor. Yavaş yavaş bu salçayı, ruyu açacağız arkadaşlar. Bu çorbanın evet, biraz suyla açtım ama bundan sonra tavuk suyuyla açacağım. Evet. Kıvam gittikçe tavuk fondumuzla ekleye ekleye çorbamızı açacağız. Meyhanesi hazırlanan tavuk meyhanemizin tavuk çorbamız için hemen tavuklarını ekliyorum. Evet, tavuğu eklediğimiz çorba kaynamaya bıraktık. Güzel bir arabaşı var. Şimdi hafif en son tuzunu veriyorum. Evet, son olarak arabaşı çorbamız hazır.